Adamın adı Kara Kemal.
Karakine tam uygun isim olmuş.
Adam gördüm ama iki tane adam.
Nerede?
Hadi be. İkisi de yukarıda.
Ölme? Naklanmadı mı?
Aa, nasıl naklanmadı bilmiyorum da yere gittim bir de.
Of. Bizimki güzel vurdu abi. Headshot vurdu. Şurada adamı.
Yere yattım bir de sıktım ha.
Emre soluna bak.
Bana sıkıyor.
Arkana bak. Öndeki evin arkasında. Öndeki evin arkasında.
Buradan duydum. Ses yapma. Bir bitti.
Bir tane geliyor. Sana geliyor. Geldi aynı yere. Arkaya bak. Evin arkasına bak. Soldan bak. Aynen oradan.
Lan bana sıkıyor bu adam ya.
<laughs>
Abi sen misin lan? Al. Ses duymadım. Bırak. Adam içeride. Adamsın ya. Abi ne yapıyorsun ya?
Benden dolayı mı vuruldun?
Yemin ediyorum arkama bakıyorum sürekli. Lan diyorum bana niye sıkıyor?
Ya yok yok. Hayır, hayır. Son mermim sadece şeydiyse. Hep sana sıkıyorum ama hep sana vuracağım diye korkuyordum. Oraya adamı çıkacak diye sıkıyorum. O kadar seni kollayınca dedim bir tane de ayağının yanına sıkayım.
Düşman uzakta aramayacağım artık.
<laughs> Ay ay ay. Bakayım hani ses olayı nasıl oluyor diye merak ettim.
Ben tetiklemesin. Hele de yelek paramparça.
Gar. Gerçi abi dur sis alayım da. Neyi attım lan, neyi içtim lan?
Yerde bayağı bir şeyler var ha.
Abi 3x var abi burada. 3x alacaksın.
Sprey için alayım abi onu. Fazlaysa.
Da Beril var mı? Berille mi geçin diyorum ya, yok Scar. Neresi? Ta tepede.
Hangi tepe lan? Görmedim.
120 en tepe abi. 3 kişi gitti ardı ardına. Tam markım abi.
Lan adam.
Ve
Of, silah tutamadım. Ne var abi silahta? Yo, uç yok. Bu kadar mı ya? Aklım aldı şerefsiz.
cesetmiş.
Tepeyle mi çatışıyorsunuz?
Hı. Solda da var daha bir tane. Of be, o tepede olmayı isterdim.
Alanın içinde adamlar var. İki tane.
Şurada.
İşaretimdeki kaya arkası. Oğlum kim sıkıyor bana onu?
6 kişi kaldı da orada ya.
Oğlum bana hayvan gibi çok kişi sıktı. Abi siz niye sıkıyorsunuz?
Drop'u alabilir miyim acaba?
Drop çok uzak ya.
Abi iki kişi.
Drop aldı adam.
İki kişi şurada, markım da sarı yerde. Fahri abi yakın abi size iki kişi.
Headshot'ı çaktı.
Bak sarı yerde diyorum işaretimde.
Abi bakıyorum da bana da MK'lı vurdu.
Yok sarı yere onları vurdu. Aa yakın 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 burada. Yedi bir tane. Bir daha geliyor. Onlar alan dışı her türlü gelecekler. Bana gelin.
Ben Türkmüş bu.
Aynen onlar Türk. Şurada şurada.
Abi şu bana sıkanı göremiyorsunuz mu?
Şu kulübenin içinde abi. Kulübenin içinde abi.
Hayır diğerini, diğerini.
Hayır. Hayır göremiyorum. Kulübenin içinde bu.
Kara Kemal.
Tamam tamam.
Oğlum bu silah nasıl bir kombin? Ha çok iyi. Çok iyi tutuldu ya.
Gördüm adamı. Burada.
Abi tek attı.
Benden yedi iki tane.
Bana acil gelmeniz lazım ama.
Birinde AVM var, birinde MK.
Thanks bro. Ha benim kafalık gitmiş.
Çok iyi. Sol mu?
Sol.
Burada AVM var. Tamam sol bir daha bayıldı.
Sağ taş.
Biri tamam soldaki kişi bayıldı. Basmamız lazım. 3'e 2 kaldık.
Ha cesetmiş o.
Öldü.
Sağ taş. Adam evin çatısında çatısında.
Evet.
Alandayım. Fahri abi direkt koşsana. Gel gel. Çok iyisin. Bir kişi kaldı. Gözüm kararıyor, gözüm kararıyor.
Çok yedi. Sonunu akladım mı anlayamadım. Aynı yazı mı kaldı?
Akladın akladın.
İkincisinde mi?
Bir kişi kaldı, bir kişi.
Go, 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 go to zone.
Yo, iki kişi var şu an ha.
Adam orada orada. Hadi be.
Helal be.